Evet. Evet, gerçekten merhaba herkese. Şu anda çalışıyorum. Odun taşıyorum tabii ki. Evet, evde göstereyim. İşte görüyorsunuz. Ya pardon. Yanlış yere götürdüm. Bazı yanlış olabilir. Evet. Evet, görün. İnşallah yardım esirgemezsiniz. Yapabileceğinizi biliyoruz. Benim amacım burada, amacımı söylemek istiyorum. İnsanların, toplumun bana sahip çıkması. Yani toplumun bana sahip çıkması yetiyor. Ben herkes gibi, hani bu dilenciler olur ya, ben her zaman söylüyorum. Dilenciler gibi ben şey yapmam yani. Üçkağıtçı sahtekar değiliz. Sadece gerçekleri yansıtan bir mağdurum. Mağdur olmamın sebebi parasızlık. Efendim söyleyeyim. Parasızlık. İşimizin olmaması. Evsizlik. Neye sarsanız sayın. Ben gösteriyorum. Evet. Evet. Yıllardır rahmetli babamızın yaptığı var gücüyle, parası az olsun çok olsun, babamız da mağdurdu ama yaptırdığı ev bu. Yani ahşap. Bu ev göstereyim ben size. Buralar hep su alıyor. Yağdığı zaman su alıyor. Yağdığı zaman su alıyor. Yani çok sel olduğu zaman su alıyor. Yani ben düşünüyorum, kar yağsa ne olacak? Kar yağsa ev herhalde üzerimize çöker. Yani içinde göstereyim de. Şimdi biraz kanalı görebilir. Evet. Şimdi görüyorsunuz. Burada kalıyorum ben. Ben bunu devamlı paylaştım zaten ki. Paylaştım. Birilerinin sahip çıkmasını istiyorum yani. Gerçekten. Gerçekten birileriniz Gerçekten sahip çıkmalarını istiyorum. Hemen dış cephesini ön tarafını da göstereyim. Tabii ki biraz uzun oldu ama videom uzun oldu ama buna değer. Evet. Görüyorsunuz. Biz mağduruz. Benim sesimi duyan olsa, o sesimi duyan olsa yetiyor bana. Henüz daha sesimi daha şey yapmadım. Ben bir daha söylüyorum. Bu evi göstermemin amacı mağdur oldum, gerçek mağdur benim, mağdur oldum göstermek amaçlıyım. Yiyecek, maddi yardım, başka türlü her türlü sürpriz yardımlar olabilir yani. Yani bütün herkese gönlü zengin olan ya da zengin olan kişilerden bekliyorum yani. İnşallah. Ve bekliyorum ve saygılarımı sunuyorum herkese. Türkiye'nin kardeşlerine. ERDİNÇAMLİ 0539 626 69 52 benim Instagram sayfamda var. Evet.